Şuna bak abi, çok tatlı ya. Abi Dark Side'lı Light Side gibi görünmüyor mu? Feel the power of dark side. Merhabalar, MediaCast T V'ye hoş geldiniz. Bugün beraber Aston mikrofonlarını inceleyeceğiz. Genel olarak marka ve ürünleri hakkında birazcık konuşacağız. Çok detaylı bir inceleme olmayacak. İleride ürün ürün daha teknik detaylı şekilde incelemelerimiz bulunacak. Belki kutu açılışı tarzında, belki bir yandan sadece spesifik başka videolarımız da olacak. Öncelikle birazcık Aston markasından bahsedelim. Aston markası İngiliz menşeli bir marka ve diğer mikrofon markalarıyla en büyük farklılıklarından bir tanesi daha inovatif olmaları diyebiliriz. Hem mikrofonların geliştirme süreçlerinde hem görsel dizayn tasarım açısından farklı bir yönde, farklı bir çizgide ilerlemeyi hedefliyorlar kendileri. İlk kurulduklarında tamamen ses mühendisleri tarafından kurulan bir marka ve daha sonrasında ilk mikrofonları olan Origin modelini geliştirirken, ki kendisi burada görebilirsiniz, Tam otuz üç kişilik bir ekip kurdular ve bu ekip tamamen sanatçılar ve ses mühendislerinden oluşmakta ve Aston otuz üç diye adlandırdıkları bu ekiple yapılan birçok blind test sonucunda aslında ilk mikrofonları olan Origin'i tasarladılar. Aston kullanıcılarla, sanatçılarla çok yakın ilişkide olan bir marka ve hatta Aston mikrofonlarının web sitesini eğer ziyaret edebilirsiniz, artist segmentini bir kontrol etmenizi tavsiye ederim. Birçok ünlü ses mühendisi, sanatçı, Aston kullanıcıları ve onların hikayeleri hakkında biraz daha bilgi edinebilirsiniz. Aston'un en büyük amaçlarından biri farklı bir mikrofon markası olmak. Bu yüzden her ürünlerinde elbet en az birkaç tane yeni inovatif teknolojiler ya da bazı çözümler ya da kolaylıklar e, bulabilirsiniz. Zaman kaybetmeden mikrofonlara geçelim. İlk anlatacağım mikrofon Origin mikrofonu. Aston mikrofonlarının en büyük öne çıkan özelliklerinden bir tanesi sağlamlıkları. Gerçekten bu konuda çok iddialılar. Kullandıkları şasi e, tamamen dövme çelikten oluşma sağlam bir şasisi mevcut. Onun dışında e, çeşitli internette bazı videoları da var. İstediğiniz kadar atıyorsunuz, hoplatıyorsunuz, yakıyorsunuz ve mikrofon hala çalışmaya devam ediyor. En iddialı oldukları noktalardan bir tanesi bu. Origin temel olarak geniş membran kardioid bir vokal mikrofonu. Fakat vokalle kendini kısıtlamayacak da bir ses rengi var. Dolayısıyla birçok akustik gitar ya da e, amfi mikrofonlama, piyano, perküsif çalgılar hepsinde kullanılmış, denenmiş ve güzel sonuçlar alınabilmiş bir mikrofon. İlk gözümüze çarpan farklılıkları aslında kapsülün etrafını saran kafesinin farklı bir dizaynda olması. Bu Aston'un kendi patentini aldığı dalga şeklindeki bir kafes aslında. Dalga şeklinde olması ne işe yarıyor? Bu kafes aslında hareketli. Bu hareketlilik herhangi bir çarpma vurmalarda darbeyi absorbe ediyor ve böylece kapsülün zarar görmesini engelliyor. Aynı hareketlilik bir başka mikrofon olan Spirit'te de var. Hatta şöyle hareket ettiğiniz sesini de duyabiliriz. Çok da önemli değil duymamız gerçi. Ayrıca kendi üzerinde tam pop filter kadar efektif olmasa da ufak bir pop filter'ı da mevcut. Onun dışında her profesyonel mikrofondan beklenildiği gibi üzerinde eksi on desibellik bir pedi bulunuyor. Ayrıca da low cut filter'ı da üzerinde mevcut. Bir başka farklılık olarak Origin direkt quick mount şeklinde herhangi bir shock mount kullanmadan mikrofon standlarına monte edebileceğimiz bir sistemle geliyor. Tabi yeri geldiğinde kullanılacak, yeri geldiğinde kullanılmayacak bir sistem. Daha sonrasında e, teknik olarak detaylı incelemesini Origin'in elbette yapacağız. Fakat e, ben kendi tecrübeme dayanarak şöyle bir şey söyleyebilirim ki çok farklı bir rengi, renk tonu olan, açıkçası beklenenin çok üstünde performans veren bir mikrofon. Marka kendisi çok açık bir şekilde zaten mikrofonun kalite olarak yarıştığı segmentin fiyatından çok daha üstte olduğunu belirtiyor. Ben burada bir fiyat belirtmeyeceğim tabii. Amacım o değil. Sadece size mikrofonları göstermek. Daha önce de söylediğim gibi Aston'un tasarımsal olarak da, görsel tasarım olarak da farklı bir alanda mikrofonları üretiyor. Baktığımızda bence gayet güzel görünüyor. Bilmiyorum. Ne dersiniz? Hemen ardından Aston'un ikinci çocuğuna geçelim. Origin'in abisi. Temelde Origin'le tasarımsal olarak aynı görünen bir sonraki modeli Spirit mikrofonu. Geniş membran, multi-pattern bu sefer kardioid değil, condenser bir mikrofon. Origin'den bir diğer farkı kendisi transformatörlü ve pad seçeneği olarak fazladan eksi yirmi desibellik bir pedi de üzerinde mevcut. Origin'e göre karşılaştırdığımızda biraz daha flat bir frekans cevabı veriyor. Yani Origin sizin kaydınıza farklı renkler, farklı tatlar katabilirken kendi üzerinden, Spirit ise biraz daha olanı kaydetmeye yönelik üretilmiş bir mikrofon diyebilirim. Tabii ki de hiçbir zaman tam anlamıyla birebir işte flat bir frekans cevabı veremez. Hiçbir mikrofon bunu veremez. Tabii ki de kendi bir rengi de mevcut ama en azından Origin'le e, bu aradaki farkı makasa baktığımızda çok daha doğalına yakın bir sonuç veriyor Spirit mikrofonu diyebilirim. Çok fazla zaman kaybetmeden değinmek istediğim çok ilginç başka bir mikrofon var burada. Bu küçük kardeşimizin adı Starlight. Bu mikrofon Aston'un ilk sadece enstrüman için ürettiği küçük membran kondenser mikrofonu. Kendisi polar pattern olarak kardioid. Ekstra olarak üzerinde tasarımının farkının dışında üzerinde söyleyebileceğim yine eksi on, eksi yirmi pedi bulunuyor. Low cut filtre bulunuyor ve iki ayrı voice devresi bulunuyor. Bu iki ayrı voice devresi modern ve vintage olarak isimlendirmişler. Farklı bir hava katıyor seçiminize göre. İkisinin karışımından oluşan blend dediğimiz üçüncü bir opsiyon da mevcut. Buradaki switch'ten değiştirilebiliyor. Bu mikrofonun en garip, en farklı özelliği ise kendi üzerinde entegre bir lazeri olması. Artı kırk sekiz volt gönderildiğinde lazeri devreye giriyor. Dilerseniz buradan açıp kapatabiliyorsunuz lazerini. Bu lazer ne işimize yarıyor? Bu lazer uzak mikrofonlamada targetlayacağınız noktayı rahatlıkla seçebilmenizi sağlıyor. En büyük e, amacı bu. Ayrıca birçok açıkçası kişisel olarak da benim karşılaştığım bazı durumlarda örnek bir mikrofonlama yaptığınızda hareketli bir kaynağı diyelim. Yani bu müzisyen olabilir, bir gitar kaydederken gitar çalan bir müzisyen olabilir. Lazerle birebir nereyi targetladığınızı gördüğünüzden ötürü herhangi bir mola verildiğinde, yer değiştirildiğinde, yeniden gelindiğinde Aynı yeri targetlamayı çok daha kolaylaştırıyor ya da oturumu ya da yerleştirmeyi, enstrüman yerleştirmeyi aynı şekilde yapmayı çok daha hızlı kolaylaştırıyor. Özellikle kendi şahsi deneyimlerimde de perküsif e, enstrümanlarda e, çok güzel sonuç veriyor. Küçük membran olduğu için transientları çok başarılı bir şekilde alıyor. Bazı karşılaştırmalarda gerçekten sektördeki birçok bilindik, tanındık, meşhur benzer e, küçük membran kalem mikrofonlar dediğimiz mikrofonlara giren marka ve modellerle karşılaştırdığımızda fiyatının çok çok uygun olup performansının da onlarla gerçekten yarıştığını söyleyebilirim. Kısacası Aston Starlight küçük membran kardioid bir enstrüman mikrofonu olarak aklımızda kalabilir. Bundan sonra geçelim Aston'un şu an en son en yeni ürünü ve e, konuşması çok uzun sürecek diğerlerine göre bir mikrofon olan Stealth mikrofonuna gelelim. Stealth mikrofonu bu zamana kadar Aston'un çıkardığı en inovatif mikrofon olarak görebiliriz. Daha önce de söylediğim gibi Aston olabildiğince birçok diğer mikrofon markasından farklı olarak yeni teknolojiler, yeni olanaklar ya da eskiden gördükleri, gördüğümüz ya da yaşadığımız bazı sorunları ekarte edebilecek teknolojiler çıkarmaya çok hevesli. Aston'un bu uğraşlarını, Aston'un bu vizyonunu ya da isteğini en çok gördüğümüz ürünü ise şu anlık Stealth olarak duruyor. Stealth gayet tasarım olarak da diğerlerinden farklı bir çizgide, zaten görebileceğiniz gibi diyelim. İlk özelliği Stealth'in aslında dinamik bir mikrofon olması. Fakat herhangi bir dinamik mikrofondan farklı olarak daha fazla hassasiyet ve daha fazla dinamik aralık verebilmek açısından kendi üzerinde tümleşik bir A-Class preamp'ı mevcut. Kendi üzerindeki preamp'ı Phantom Power, yani artı kırk sekizi devreye soktuğunuz anda otomatikman devreye giriyor ve artık onu kullanabilir hale gelebiliyorsunuz. İkinci bir özellik olarak söylemem gerekirse Aston'un patentini aldığı bir teknoloji olarak kendi üzerine tümleşik bir shock mount'u var. Dinamik mikrofonun neden bir shock mount'u var diye sorarsanız, kendi üzerinde az önce de bahsettiğim tümleşik preamp'ını devreye soktuğunuzda mikrofon bir dinamik mikrofondan çok daha fazla hassas hale gelmeye başlıyor. Peki nerede bu shock mount'u diye de sorabilirsiniz. Buna cevaben shock mount'un içine kapsülü havada tutacak şekilde yerleştirmişler. Hatta salladığınızda duyduğunuz ses kapsülün shock mount üzerinde hareketi diyebiliriz. Stealth'in bir diğer yeniliği kendi üzerinde dört ayrı voice devresi var. Ve bu e, voice devreler kesinlikle herhangi bir filter, E Q vesaire gibi değil. Tamamen apayrı elektronik devrelerden oluştuğu söyleniyor Aston tarafından. Bu voice devreler neler? Stealth'in en alt tarafında bir ring switch mevcut ve burada da V bir, V iki, G ve D diye dört ayrı voice devresini temsil eden işaretleri görebiliyorsunuz. Şu şekilde switchlenebiliyor. Bunlar normalde dizayn edilirken, tasarlanırken işte vokal bir, vokal iki, Gitar diye isimlendirilmiş enstrüman versiyonu ve Dark diye isimlendirilmiş ribbon mikrofon tadında, renginde, tarzında bir sonuç veren ayrıca bir devresi bulunuyor. Dolayısıyla teknik olarak düşündüğümüzde dünyanın gerçekten en çok yönlü üretilmiş mikrofonu olarak tanımlayabiliyoruz Stealth'i. Çünkü skalasına baktığımızda vokal mikrofonluğundan tutun enstrüman mikrofonluğuna, işte müzik için, broadcast için, podcast için, radyolar için, YouTuber'lar için çok yönlü bir skalada aslında kullanım imkanı sağlayabiliyor. Onun dışında bağlantı noktasına gelirsek gene burada da farklı inovatif bir çözümle Quick Mount dedikleri bir sistem tasarlamışlar Aston markası. Bu sistem sayesinde hemen e, altında gördüğünüz ufak bir yuva var. Bu yuvaya sadece mikrofonun aslında kolayca e, mountlanabilir ve dismount edilebilir olduğunu gösteriyor. Bunu bir saniyede yapabilmek bence e, harika bir seçenek diyebilirim. Bunun dışında Aston tabii ki de bir mikrofon markası olmakla birlikte bazı yan ürünleri de mevcut. Birazcık bu aksesuarlar kısmından bahsedeyim hızlıca. Aston Swift Shield dediğimiz Shock Mount ve pop filtreden oluşan bir tasarım var karşımızda. Shock Mount ve pop filter kısmı birbirleriyle monte edilebilir, çıkarılabilir halde. Hemen örneğini gösterirsem ikisi kolaylıkla birbirlerine bağlanabiliyor ya da demonte edilebiliyor, çıkarılabiliyor diyelim. İlk önce Shock Mount kısmından bahsetmek istiyorum. E, klasik bir shock mount'a benziyor aslında. En farklı yönü ise daha hızlı kullanımı sağlayan şöyle klipsli bir sistemi var. Bunun sayesinde çok rahatlıkla mikrofonu yerleştirip kullanıma hazır hale getirebiliyorsunuz. Ee, bu yine Aston'un dediğim gibi hem hız kazandırmak açısından hem de bir yenilik sağlamış olması açısından ürettiği yeni bir sistem diyebiliriz. Tabii bu kadar da çok böyle konuşunca kendimi birazcık da kaçak satış yapan seyyar esnaf gibi hissediyorum ama işte bakın hemen takılıyor, düşmüyor abilerim, ablalarım gibi. Ama öyle değil. Kendi tecrübelerimi paylaşmaya çalışıyorum sadece. Dediğim gibi pop filtresine gelirsek monte edilebilen bir pop filtresi var. Farklı bir tasarımı var. Özellikle oval yapısı arka tarafta mikrofonu olabildiğince pressure'dan koruyabilmek için tasarlanmış. Üzerindeki delikleri heksagon şeklinde. Zaten malzemesi de metalik bir malzemesi var. Sağlamlığı konusunda Aston'a hiçbir şey söylemem. En başta söylediğim şeylerden biri zaten. En çok övündükleri nokta bütün ürünlerinin sağlamlığıyla alakalıydı. Açıkçası yani bu zamana kadar gördüğüm en kullanışlı mikrofon pop filtresi ve shock mount'u diyebilirim. Tabii ki de değerlendirme genel olarak kullanıcıya kalmıştır. Onun dışında çok az bahsedeceğim. Çünkü aslında bahsedilmesinden çok denenmesi ve görülmesi gereken başka bir ürün hakkında da konuşacağım. Aston Halo diye adlandırdığımız Aston'un reflection filterları. Kayıt ortamınızda gerek vokal olsun, gerek dublaj olsun, gerek müzik olsun. Reflection filter bildiğiniz üzere e, akustik olarak ortamınızın müsait olmadığı zamanlarda sizin için mikrofonunuzu olabildiğince dış ortamdan yalıtmayı hedefleyen bir üründür. Aston'un Halo ürünü Reflection filtre olarak diğerleri arasından sıyrılan, yansımaları ve yankıları neredeyse minimuma indiren bir ünite. Son olarak Reflection filtreden bahsederken de Aston'un bir diğer vizyonundan da bahsetmek isterim. Ünite tamamen geri dönüşüme uygun malzemeden üretilmiş. Bir yandan da Aston tamamen doğa dostu bir marka diyebiliriz. Örneğin bütün ürün paketleri tamamen yüzde yüz geri dönüşümden elde edilmiş malzemeden üretiliyor. Evet, bugün anlatacaklarım bu kadar. Birazcık Aston'a genel anlamda marka olarak değindik. Mikrofon ya da ürün modellerini, skalalarını göstermeye çalıştım. Eksik kalmış olabilir, affola. Fakat daha detaylı incelemeler eninde sonunda olacaktır. Başka bir videoda örnek bazı mikrofonlar arası karşılaştırmalar ya da teknik detaylar hakkında daha detaylı bilgileri vereceğim videolar çekeceğiz. Şimdilik en azından aklınızda bir soru varsa lütfen yorumlara yazabilirsiniz. Bir yandan e, abone olmayı unutmayın ya da unutursanız da e, sağlık olsun. Hoşça kalın.